Hop hop. Hello hello arkadaşlar, bugün arkadaşım Ko yani Ömer'le birlikte. Bir dakika biraz bakayım. Mük. Yani mük. Olmaz ama. Gördüğünüz gibi alıştırmada maçlar gireceğiz. Çünkü e-spor kötü oynuyorum. <laughs> Aga! Hangi haritaya girek? Ay! Dust 2 girmeyeceğim. Hayır. Hayır. Yeni bir haritaya gireceğiz. Yeni haritaya gireceğiz. Dust 2 girmeyeceğiz. Gel. Güzel mi harita? Tamam, o zaman oynarız. Anti-terörist olayım. Anti-terörist olayım.
Let's go, let's go.
Parkur mu yapacağız? Parkur yapıyorsak bu iş olmaz. Ben haritayı sıfır bildiğim için neyin nereden gidildiğini bilmiyorum.
Grenade out.
Kim bıçak atıyor lan bana? Kim bana bıçak atmaya çalışıyor? Dur bir alışmadım daha, alışmadım daha. Deagle oynayak mı öyle? Arkadaşlar. Gördünüz mü? AK var lan, senin AK'ni çaldım. Benim çal çal. Haram değil arkadaşlar, haram değil. Oğlum, oğlum Deagle'ım nereye gitti benim? Deagle. Heh. Deagle aldım. Haram zıkkım olsun diyor ya. Ömer seni öldürecekti bak. Birazcık iyi oyna ya. Çat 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 yat yere gel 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 gel. Öleceğim. Şerefsiz. Aga! Aga! Sadece bak silahın üstüne bak. Bir de ellerine bak. Yağmur detayı var. Yağmur detayı var. Çok güzel lan. Ben hiçbir şey almayacağım.
Guys, I
Aga sal. Ben Glock aldım. Bomba sende mi? Atsana aga. Bana bombayı atsana aga be. Bana bomba atsana. Aga bana bomba atsana. Tamam. Gel solda. En soldan sen haritayı biliyorsun. Adamlar nereden geliyorsa oradan gelmemiz lazım. Gel B'ye gidiyoruz. Hayır hayır.
I need help here.
Gel gel, bizim adamlara yardıma gidelim gel. B'ye gidiyoruz. Sen çok gerisin Ömer.
Hop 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 me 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 me. Oğlum nereye kırılıyor?
I'm planting.
Adam geliyor, adam geliyor, tut tut. Oğlum sen niye ayrıldın buradan? Hoppa. Ses çıkartmayalım. Oo. İki kişi var, iki kişi var. Vurdum birisine. Mermi yok, mermi yok. Oğlum benim. Tabii oğlum. Kaç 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 kaç. Tamam. Ne olmuş? Bombayı ben kurdum ya, o yüzden. Bombayı ben kurdum ya.
Now is the time.
Aga ben AK almayacağım. Ay.
Are you stupid?
Bekle beni, ben biraz geç başlayacağım.
I'm not enemy.
Sis atacağım. Arkadaşlar size bir taktik vereyim.
Are you stupid?
Böyle istediğiniz bir alanı mesela şu şey var ya. Şu şeyi tam böyle aldım. Böyle ileri gidip böyle direkt öne kaldırıyorsunuz. Oha. Nasıl? A'da pusuyor mu? Öleceğim, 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 öleceğim. Adama bir vuruş yapabilmişim. O da tam Emel defterine. Neyse en azından 4 kişi indirdim.
We must work together.
Aga flash atacağım, çıkma çıkma çıkma, bakma bakma bakma.
Enemy. Are you stupid?
Oha. Okey. Aa bizim bot işte. Aga pompalı mı oynayacağım? Ben geleyim sen de. Bomba kimde, bende, tamam. Yandı yandı. Helalsiniz lan botlar. Bakayım silah var mı? Avuk almam. AWP mi lan o?
At our start point. Let's go.
Aga molotof atacağım. Kim götüme dedi?
Throwing fire. Are you stupid?
Ben oğlum. Ben bombayı bottan alayım.
No, I'm with you.
Geliyorum yardıma. Arkadan. Bak çık önümden bu.
Çık önümden.
Two men left.
Allah Allah. Şimdi ben. Tamam, bir var. Bot nerede?
One stupid man is left.
Nasıl? Bot fena oynuyor, bot fena oynuyor, bot fena oynuyor. Ömer! Oğlum! Hain, hain. Sattı ya. Oğlum ben botun böyle iyi oynayacağını bilseydim zaten yapmazdım ki. Mesela şu an inanılmaz bak 7350'ye kadar param birikti.
This is our fight.
Satır tutur parası birikti. Armor alsaydım lan keşke. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bak. Oğlum mid nerede? Adam beni nereden tutuyor? Onu bile bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben bu haritayı. Ya oğlum daha yeni geçtim çok
Firing!
Şerefsiz. Evet. Helal.
Three idiots left.
Ne taradın mı? Ben seni indirmedim bu arada.
Down to two.
Bana kill yazmadı hiç. Kim indiriyor oğlum? O hain şerefsiz. Me.
One left.
Malle.
The bomb is on the ground. Terrorists win. You will all die.
Bana ne? Bana ne? Satmasaydın takım kanka. Sakin ol. Sattı.
Forward!
Sattı.
Throwing smoke.
Oo, oğlum bizim takımdaki neredeyse herkes AK çekmiş. Siz sıçtınız. 4 kişi AK çekmiş. Bunu yapacağınız ya bunu. Allah'ım malı gebeş maymun ya. Bunu da indirmemiş. Oo biz indirdi mi? Ha?
One idiot left. Terrorists win. Run, little girl!
Run little girl. Oy oy oy. Arkadaşlar burada aslında nah çekmiyor. Ne alakalı orta parmak çekmiyor. Ya benim bütün şeylerim gidiyor sandım. Armor nasıl alamıyorum? 10.000 param var, armor alamıyorum. Arkadaşlar şaka git ya. 10.000 parayla armor alamıyorum. Gerizek kafalı gibi Sene.
I will here.
Mal çocuk ya. Bu botlarla oynamanın bir eğlencesi ne biliyor musun? Bu botlarla oynamanın bir eğlencesi ne? Sadece kill çalamıyorlar. A'ya mı girdiler?
We might help.
Ananı satayım. Bu gerizek kafalılar dönecek zaten A'ya. Gelin gelin lan, yardıma gelin. Helalsin lan bot.
Sniper!
Helalsin.
I'm throwing a grenade. I'm planting the bomb.
Sen daha botsun zaten o zaman. Bomb has been planted baby. Nereye? Oha oğlum, bizim öbürküler nerede?
There is one.
Ah be, canı çok az. Bye bye. Erkek bastım purple. Ya Ömer, sen de anca patlayarak, anca şöyle anca şöyle. Yetenek oğlum. Yeteneğin yoksa ben ne yapayım kardeş? Aa,
We will make them regret this day.
Aha aynen. Aynen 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 aynen.
I'll stay here. I'm waiting here.
Aynen.
Relax. Need help.
Aynen aynen.
I'm waiting here. That makes two. Sniper! Activating the bomb.
Bomb has been planted.
Only one man left.
B B B B kurdum.
They have escaped me. I lost them. I'm throwing fire.
Oğlum sana molotof.
I fear no man.
Aga sen kendi botunu hiç görmemişsin o zaman.
We are going to
AWP'si vardır. Bunların çok bak. Sana söyleyeyim mi bunların silahlarını? Bak bir AWP, bir AK, öbürkü ikisinde lan ismi neydi bunun? Aa, P90, öbürkünün ismi ne?
SG Aga senin botlar e-sporcu. Üç canım var oğlum. Bizim bot ne yapmış? Hayır ben sniper'la. Sniper'la değil. Satamıyorum. Ya oğlum bir dur, bir dur. Ya kuduk botu ya, kuduk botu ya. Aga senin botlar e-sporcu gibi oynuyor ya. İki silah değiştirmediler. Sen bir bok yapmıyorsun aga, sen sal bak. Sen dur tamam bak. Bu round hiçbir şey yapma. Zaten bizim botların hepsi senin botlar e-sporcu var ya, onlardan bile iyi oynadı ki.
Smoke.
Tamam elleme. Göreceğiz nasıl kazanacağız. Elleme. Bak direkt kaybedeceksin. Sen takımda bir boka yaramıyorsun aga.
That makes three left.
O kim? O kim? Net bot. Oğlum!
I did not
Aga senin botun daha iyi oynuyor mu? Hani oynamayacaktın şerefsiz? Ya yalan
Let's go, my brother. Smoke!
Bak hem satıcı hem yalancı. Bak botlarla gideyim. Botlar sadece beni öldürecek ama. Niye altınıza sıçmış ki gibi yürüyorsunuz? Aga benim botlar hepsi birbirini takip ediyor. Kontrol eden bir benim. Aynı anda silah çektiler. Oğlum bunlar aynı kişi oynuyor. Sadece aynı mekanikleri yapıyorlar. Dağıldınız. O bir tane giden adam.
What do you see? Clear.
Aga ben bilmiyorum. Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum.
Planted.
Sadece botları kaldı. Tam B var. Oğlum yandan adam var mıymış? Aa! Aga senin botu ben. Şerefsizler. Herkese ben öldürdüm. Aga bizim bak takımları değiştirsek şu an.
We kill them and then we go home.
Bu botların ben O kadar kötü oynuyorlar ki. Bak gerizekalıya bak. Spamda pusuyor bir tane mal.
Sniper.
Bot. Ay. Oğlum. Öbür botların ikisi de mal mal pusuyor. Ya ne yapayım oğlum, ne yapayım, ne yapayım ya, bu mallara bak, bu mallara. Aga, oha anam. Aga sizin bot ne yaptı biliyor musun bak? Tık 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 yaptı, sonra bir anda kafa attı. Bizim botlar böyle halay oynuyor. Halay oynarken mallara bak, mallara. Bıçakla koşuyor adam. Her yere bıçakla koşuyor. Lan tabancayla koşuyor. Mala bak, mala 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 bak. Habeş maymunu. Aga biz görmek lazım. Harbi bunlar Habeş maymunu. Arkadaşlar, Habeş maymunu ne diye sorarsınız. Götü hani böyle bir tane pembe olan var ya götü. Ha, o Habeş maymunu. Nerede lan bu? Burada değilmiş.
3 idiots left.
Nereye gidiyorsun mesela?
One man left.
Oo, ikiye tek atıyorsun. Zaten bu bot bir bok yapamıyor. Bire bir atıyoruz. Hatta eksi bire bir atıyoruz. Bizim bot Habeş maymun olduğu için.
Throw the decoy.
Oğlum o kim? O nasıl oynuyor? Aga bir dakika, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur bir. O bir dakika, bir şey bak. O arkadan sen, oğlum tek bende mi o ses geliyor aga? Hiç kimse yok. Aga. Oğlum bu harita cinli mi ha? Harbi bu harita cinli. Neden biliyor musun? Arkada tı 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 tarayan biri var. Bir de pu pu sesler çıkıyor. Bomba patlama sesi. Harbi cinli diye. Birebir atarken. Abi maymunları! Oha! Oha! Aga Bizim botlar ne yaptı biliyor musun sadece? Kaç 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 abi. Oğlum senin bot muymuş o? Lan! Aynen aga aynen. Bizim bot, oha! Aga bizim bak en çok bizim 98 puan alan kişi var ya. Diyor ki en çok ilk leş diyor 2 kill almış adam. Benden sonra en iyi olan. Aga ben bu haritadan çıkıyorum, gel Dust 2 girek. Oğlum haritaya baktım. Gel hadi gel gel gel. Geldin mi? Tamam geldi. Ölüm var. Silah yarışı girek mi?
Hayır ya. Çok kötü
Ya sokuyorum diye demiyorum ama. Neyse. Sokuyorum diye ama. Aynen aynen. Dust 2 girdi. Aynı takımda mı olacak, zıt takımda mı?
Let us go.
Hayır, tam tersi. Aga başka oyuna geçelim mi? Aga sizin botlar fena değil. Neyse aga o zaman ben videoyu bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve içerikleri size iyi geliyorsa abone olun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu kanal için iyi bir şey olacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay.